Evet dostlarım, hepinize 19. bölümden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız kardeşlerim? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar 19. bölümde efsane olaylardan bahsedeceğiz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle ki ekranda vereceğim. Sadece KSC'leri veriyorum. Birazcık da rahatsızım, kusura bakmayın, konuşmakta zorlanıyorum. 19. bölüme böyle bir başlangıç yapmak istedim. Arkadaşlar iki tane Raptor artı 6 aldık. Fotoğraflarını gene aynı şekilde üst tarafa koyacağım şuraya. Videoya girmeden dedim ki upgrade yapacağım. İki taneden bir tanesi artı 7 oldu. Dün akşam artı 7 oldu aynen. Bugün de bir pazarcı arkadaş PM attı. Ondan toplu bir şekilde çöp item aldık. Abi çöp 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 artık bunu aldık diyorsunuz, farkındayım.
Ya hak ya hak.
Ama arkadaşlar emin olun para çöpte şu anda. Şu anda değil, genelde para çöpte. Şöyle bir durum var. Çöpte ne kadarlık bir item aldım? Tamı tamına toplamda Raptor 7'yi verdim. Üstüne 90M kadar bir para verdim. Yani 270M'lik, 280M'lik bir çöp item aldım. Geri dönüşü bize ne olacak? İnanın ben de bilmiyorum. <laughs> Sadece pazara kuruyorum şu anda. Gerçekten de uygun fiyattan aldım itemleri. Diğer çara bir geçelim. Size de onu bir göstereyim. Size videoya başlamadan önce arkadaşlar bir like atmayı unutmazsanız sevinirim.
Tabii efendim.
Şöyle hızlı bir şekilde geçtim. Şu an ne kadarlık bir satışı var o çarın? 51 M'lik satış yapmış. Şöyle bankaya geçeceğim. Sonra tekrardan bunun pazarını kurarız. Hem siz de görün istiyorum. Şöyle uzaktan bağlanıyorum. Bilgisayara birazcık kasıyor. Kusura bakmayın bunun içinde. Şöyle geçelim abi bankamıza. Artık güzel günler yakında kardeşim. Artık güzel günler yakında yani. Ben onu bilir onu söylerim. Şöyle geldik abi.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, burada 80 tane, bunlar toplam 280 tane TS aldım. TS'leri kaçtan aldık biz? 350K'dan aldık. 200 de burada vardı. Gerçi satılmış gene. Bir 100 tane satılmış. Bugün kurdum. Bugün kurmama rağmen güzel gitmiş. Şöyle 400 tane defans SC aldım. 100 de burada vardı. Aynen 200 tane atak scroll aldım arkadaşlar. 151 tane upgrade scroll aldık. Upgrade scroll'ları daha koymadık. 943 tane de kek aldım. Bunların hepsi dediğim gibi gayet uyguna geldi. Hepsine totalde 290 M para verdim. Bunlar satıldığı zaman ne kadar para olur inanın bilmiyorum. Ama gayet güzel para olacağının da farkındayım.
Onun dışında şimdi bu bölümde neler yapacağız abi, ona gelelim. Pazardan ziyade tatlı bir Draki gireceğim abi. Bakalım Draki'de neler olacak. Çar'ın ilk Draki'si olacak. Umuyorum güzel bir şey alırız Draki'den de. 8 tane yeşil kutumuz oldu arkadaşlar. 8 BDV kazandık. Devam ediyoruz abi. İnşallah güzel şeyler dediğim gibi bizimle olacak. Herkes nasibinin ekmeğini yer. Ali kardeşimizin de dediği gibi nasibimizin ekmeğini yemeye devam ediyoruz abi. Videoyu burada kapatıyorum. Hızlı bir şekilde bir Draki'miz var. Bir Draki atalım. Draki'den de ayrılmayın videodan. Onun dışında Draki'den de güzel bir şeyler alacağız diye tahmin ediyorum. Ekstra hem Draki'de ekstra kasacağız ve yan çarım Price'tı bir tane de Warrior açacağım. 3 çar Draki gireceğim akşamları. Valkyrie set artı peri almam gerekiyor. Valkyrie set periyi de 3 çarda da kullanabileceğim için benim için gayet güzel olacak. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar, hadi bakalım devam edelim hızlı bir şekilde. Hala videodan ayrılmadıysan kardeşim izlemeye devam ediyoruz. Şöyle geçtik bakalım. Evet dostlar, çok taze olduğu için arkadaşlar videoya girmek istedim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Süper Draki Box. İlk Draki Box'ımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Draki'den devam. Draki'den selam. Şöyle devam ediyorum. 18. bölüm değil, 19. bölümün mükemmel bir anısı olarak bunu da arkadaşlar buraya bırakıyorum. Videonun da keyifli bir arasında devam edeceğim. Tekrardan atarsa tekrardan videoya girerim. Drakilere mutlaka girin beyler. Evet canlar, aktarımımızı sağladık bu akşamki. Gene pazarımızı kurduk. Yani görüntüde olan gene bir 2 GB'lik bir pazar gözüküyor ama bakalım finalde ne çıkacak oradan ben de merak ediyorum. Yeşil kutuları aldım arkadaşlar. Bunlar BDV'lerden aldığımız yeşil kutular. Şöyle şunları da bir çöpe atalım. Şimdi tatlıdan bir yeşil kutularımızı kırdıralım. Bir zararımız yok. Yani kaybımız da yok. Sonuçta bunlar etkinlikten gelen kutularımız. Oradan da belki nasip olursa güzel bir item kıtlarız abi. Tertemiz şöyle tıkırında. Olmazsa da canı sağ olsun. Ver bakalım kardeş. Aynen ben geldim. Harp 11. Ver abi be. Bak istemesini bildiğin zaman veriyorsun. Ver abi be. Bir totem.
Blade Axe. Güzel. Yani vereceksin, şansın yok yani. 8'de 1 yapacağız. Scorpion Bow güzel. Harika. En azından 8 kutuyu şu an kurtardık. Ver abi. 4 tane mi kaldı? 4 tane kalmış. Bir totem daha tam gözünün ortasına. Ver kardeşim. Çitin. Bir buna, bir buna yapıyorsun. Ver diyorsun abi. Şardı alıyorsun. Ne kaldı? 2 kaldı. Çok güzel. Zaten kutu paraları çıktı. <laughs> Ver kardeş. Son bir kaldı. Onu da direkt basıyorum abi. Sıkıntı yok. Güzel. Scorpion Bow'umuzu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Shard'ımızı aldık. Bunların ikisi zaten şöyle bir pazardan bakalım. Scorpion Bow var mı pazarda? Scorpio. Yok. Scorpion Staff var. Shard ne kadardı? Shard ne kadardı? Ne kadardı? Shard'a bakalım. Buradan bir çitinimiz var. Artı 3 vermiş çitini, güzel. Bir de shell'imiz var. Shell de upgrade olur. Bu da upgrade olur. Bunlarla biraz uğraşırız abi. Buradakiler artık köylü sandığına çok da bir para etmez zaten. Shard'a bakalım. Shard'da 5M. Aynen 5M. Güzel. Scorpion Bow'un fiyatını öğreneceğim. Onun dışında çitinimiz vardı. Ve bir de shell botumuz vardı. Güzel. Güzel abi. Devam edelim bakalım. Hayırlısı. Evet canlar. Madem kutulardan aldık. Şöyle şartla çitin shell'i hemen upgrade SC ile en ezik olan SC ile artı 2 yaptık abi. Çitinimiz vardı, kafalığımız. Şöyle çitinden başlayalım yavaştan. Artı 4 şart artı 3 shell artı. Bunları artı 6'ya, bir tanesini artı 6'ya götürsek kat kat karşılıyor zaten. Şöyle çitini sallayalım abi. Ya da çitini 7'ye götüreceğiz. Götüremezsek hepsini artık yapacak bir şey yok. Çitin 5 oldu. Botu sallayalım. 6'da durursak bunlardan para kazanırız arkadaşlar. Yani önemli olan 6'da durabilmek. Shard'ı da sallayalım abi.
Evet, güzel. Tekrar bir çitin sallayalım. Çitini 6'ya taşırsam çitini de 6'da bırakırım. Aynen. Ver abi botu da. Gitmedi. Anvil bizden yana. Ver abi bunu da. Artı 5 oldu. Artı 5 oldu. Artı 6 oldu. Güzel. Böyle hemen tekrar bir buz ve şey alayım. Geleyim abi. Böyle 5'e alalım buradan. Bunlara ben bir de yakmalık alayım. Ne alır ne olmaz. Sıkıntıya girmeyelim 300-500k için. Hemen geliyorum. Evet canlar, hızlı bir şekilde geldim tekrardan abi. Böyle maulumu aldım. İki tane maul. Artı 6'da bırakacağım. Ne olursa olsun kesinlikle bırakacağım bu sefer. Netim. Artı 7'ye basma planı falan yok. Bir iki faylıt alalım dedik. Çitin 7'ye sallayabilirim çünkü çitin altının da değeri yok. Ama buradan artı 6 bir tane bile alsam benim komple zararımı falan çıkartıyor. Artı kâra bile geçiriyor. Yeterli olur yani benim için. Önce şundan başlıyorum abi. Shell sanırım daha pahalı Raptor'a göre. Shard'a göre özür dilerim. Bu artı 6 oldu. Şimdi bunu 7'ye sallayalım. Geçmezse şart atarız. Yani her halükarda atacağım arkadaşlar hepsini. Priye falan da yapmıyorum zaten. Direkt basıyorum. <clears throat> Bir tane gitti. Ver abi şartı da. Bizim olanı alalım, çıkalım buradan. Şart da gitti. Sıkıntı yok. Shell aldık. Şöyle bakalım. Warrior Shell artı 6 ne kadar piyasada? Her türlü veririz bunu. Ben inanıyorum yani. Artı 6 shell'ler 34-35 M. Yani güzel. Güzel. En azından öldürmese de güldürür abi. Yaptığımız masraf 5 tane ona gitti. 4 tane buna gitti. Şöyle pardon. 4 tane, aynen 4 tane şarda gitti. 10 M yapar. 5 tane buna gitti. 12,5, 22,5. Yani çitin zaten önemli değil. 22,5, 40 M. Bereket versin. Yeter.
Her türlü karşılar abi. Tertemiz ticaret. Dostlar gene duramadık abi. Hemen videonun içeriğine şöyle güzel de bir MD upgrade'i yemezse bir çitini sallayacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle tatlı tatlı MD'lerimizi bir basalım kardeşim. 40M gidiyor. Yalnız zararımız en fazla 20M olur. Çünkü zaten kutudan aldığımız itemdi. Artık avutuyoruz kendimizi abi bir şekilde, bakma yani. Yani öyle öyle zarar, böyle zarar. MD'ler de büyük ihtimal 6'da yanacak. O bizim relok atmamız gerekiyor. Bir relok atıp gelelim hemen. Evet canlar, tekrardan geldik bakalım abi. Arkadaşlar bu arada saat 12.30, 8-8 çalışıyoruz bu hafta. Hatta bir 40-45 gün 8-8 çalışacağım. Sabah 8 akşam 8. Videoları çekmekte biraz zorlanıyorum. Bunun için kusura bakmayın. Mecbur abi, malum iş. Ama size de videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Şöyle upgrade'imize biz tazeden devam edelim hemen. O da iş, bu da iş. Yavaş yavaş hepsi rayına oturacak inşallah. Şöyle devam edelim. Üçlerimizi aldık. Sen ve sen. Şimdi buradan 7 alırsak sıkıntı. 6'lar yandığı zaman direkt vereceğim. 6'ya geçerse tabii. Tamam, 4 verdi. Tamam, verdin, güzel. Çocuğu çok sevindirdik. Hiç hayra alamet değil bu çocuğun sevinmesi. Bak ben size diyorum, bu çocuğun sevinmesi hiç hayra alamet değil. Bu bizim başımızı yakar. Dedim bak. O çocuk sevindiği zaman sıkıntı çıkıyor abi. Tamam, 5 aldık. Devam edelim. İkinci 5'imizi aldık. Üçüncü 5'imizi alabildik mi? Aldık. Güzel. Şimdi geldik en tatlı yanına. Hemen devam ediyorum. Birinci altımız geldi. İkinci altı yandı. Yine de bir atalım. Evet, iki tane altı, bir tane de altı. Tam da kağıtlarda yetiyor. Bu bir işaret olabilir arkadaşlar.
Artı 7 oldu ya. Vallahi artı 7 oldu. Hiç iyi olmadı. Biz bunu atacaktık. Neyse. At abi bunu da. Zaten yanacak. Tamam, bu yandı. Bunu da peşine bir koyuyoruz abi. Ondan sonra yavaştan kaçıyoruz. Ver Priyevi. Çok zor değil bu oğlum ya. Yandı. Aa, geçti. Abo. Vallahi harika oldu. Harikanın da ötesi oldu. Hem MD aldık 7 hem... Ama bu oyun gülüyor bazen be. Abi hayırlı uğurlu olsun. İnşallah en güzelleri sizin olsun arkadaşlar. Benim kumarım burada biter aga. Evet kardeşlerim, gayet güzel bir videoydu abi. 19. bölümü burada tatlı bir şekilde güle eğlene kapatıyorum abi. Niye güle eğlene kapatıyoruz? Gerçekten ama gerçekten abi bakın tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu bölümde hayattaki bütün şansımızı kullandık. Bizim için en uğurlu, en bereketli bir bölüm oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir kardeşlerim. Bir sonraki bölümde neler yaparız artık muamma. Ama dediğim gibi bu bölüm tamamdır abi. Her şey güzel. Drakimizi aldık abi. MD7'mizi aldık. Shell 7'mizi aldık. Bankamızda 2 GB paramız var. Artı diğer çar şu an 147 emlik satış yaptı. Oradan çıkan parayı da 20. bölümde zaten size aktaracağım. Yakındır artık çarımızı dizmeye başladık gibi bir şey oldu şu anda. Yavaş yavaş paramız katlıyor kendini. Bu parayı burada değerlendirdiğimiz sürece de hiçbir şekilde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Video like at abi. Bir sonraki bölümde görüşürüz kardeşim. İnşallah sponsorluğu aldığımız an söz veriyorum. Deli gibi KC dağıtacağız abi. Ama şu anda sponsorluğumuz yok. Sponsorluğu aldığımız an KC'lerimizi kesintisiz bir şekilde helal kazançla vereceğiz abi. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım destek olursunuz. Umarım abone olur. Umarım like atarsınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kardeşlerim benim. Cansınız, seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun Knight Online halkı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.